Merhaba, ben Doktor Levent Usta, göğüs hastalıkları uzmanıyım. Bugün size zatürreden bahsedeceğim. Eğer nefes darlığı, öksürük, balgam gibi bir yakınmanız varsa, beraberinde ateşiniz oluyorsa, yan ağrınız oluyorsa zatürreden şüphelenmemiz gerekir. O zaman doktora başvurmanız gerekiyor. Zatürre hala dünyada birçok enfeksiyon hastalıklarından ölüm azalmışken antibiyotik kullanım ve koruyucu tedbirler nedeniyle zatürreden ölüm hala dünyada ön sıralara yer almaktadır. Zatürrenin tanısı bir hekim tarafından görüldükten sonra akciğer grafisi, bir takım laboratuvar incelemeleri, gerekirse daha ileri balgam tahlilleri ve tomografilerle konur ve hekim size bir antibiyoterapi tedavisi düzenler. Antibiyotik tedaviniz ortalama beş ila yedi gün arasında olur ama bazı özel durumlarda on on dört gün, yirmi bir güne kadar çıkabilir. Kontrole genelde bir hafta sonra hekim sizi çağırır. Eğer ilk yetmiş iki saat içerisinde bir tedaviye yanıt alınamadıysa, özellikle ateş düşmediyse, öksürüğünüzde artma, eklenen bir nefes darlığı, balgamınızda rahatlamama gibi bir şikayet varsa bir haftayı beklemeden erken dönemde üç gün sonra kontrole gelmeniz gerekir. Tedavi genelde ampirik başlanır. Yani etkene yönelik tedavi ağırlık durumuna, şartlara göre hareket edilerek başlanır. Ampirik olarak hastalığın tanısına, durumuna göre, şiddetine göre bir tedavi başlanır. Geçmiş olsun, iyi günler.